ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı, yüzün perde perde solmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Eğilmiş arza kanar, muttasıl kanar güller. Durur alev gibi dallarda, kanlı güller. Sular mı yandı? Neden tunca benziyor mermer? Bu bir lisan hafidir ki, ruhat olmakta. Kızıl havaları seyret ki, akşam olmakta.